Mustafa Akıncı rahmetli Rauf Denktaş'ın kemiklerini sızlattı. Dedi ki Kıbrıs'ta barış için toprak verebiliriz dedi. Türk askerimizin terör örgütlerine yapmış olduğu Barış Pınarı Harekatı'nda örgütle askerimizi bir kefeye koydu. Ama hamdolsun Cumhur İttifakı sayesinde Kıbrıs bu zihniyetin elinden alındı. Zillet İttifakı dediğimiz bu ittifak bu hainleri destekledi. Nasıl Türkiye'de destekliyorsa da Türkiye dışındaki bütün ihanet odaklarıyla işbirliği yapıyor. Şimdi sıra geldi HDP'nin kapatılmasına. Belki daha öncelere kapatıldı, açıldı. Ama Türkiye artık öyle bir konumda ki, öyle bir güçte ki yerle yeksan ederiz. Ve diyoruz ki Selahattin Demirtaş teröristtir ve bunu destekleyenler de terörist destekçisi. İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi taşın altına elini değil bedenini koymuştur ve HDP'nin kapatılması için gerekli çalışmaları yürütmüştür.